Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sıkça sizlerle paylaştığım mexc Global Borsası üzerindeki Kickstarter etkinliğinin ne olduğunu, nasıl katılabileceğinizi ve buradan nasıl ücretsiz airdrop token kazanabileceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz gibi birçok yeni listelenmenin ilk duraklarından biri olan mexc Global hızla büyüyen bir borsa. Bu anlamda hem etkinlikleri hem yenilikleriyle de kullanıcı sayısını arttırmayı amaçlıyor, hedefliyor. Farklı farklı etkinlikler düzenliyor. Daha önce M-Day, ön satış, bu konularla ilgili videolar paylaşmıştım. Burada bahsedeceğim tüm konularla alakalı aşağıdaki açıklamalar kısmına da video linklerini bırakacağım. Oradan merak ettiğiniz konulara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugün mexc borsasında sizlerle Kickstarter denen bir uygulamayı paylaşmak istiyorum. Tabii öncesinde mexc Global üzerinde üyeliğinizin bulunması şart ve K Y C'yi do- doğrulamış olmanız gerekli. Videonun açıklama kısmında bıraktığım referanslı linkten üye olursanız arkadaşlar hem mexc Global üzerinde yüzde on komisyon ömür boyu kazanmış olacaksınız. Hem de üyeliğinizi çok hızlı bir şekilde başlatabilirsiniz. Bununla alakalı şurayı özellikle söylemek istiyorum. Üyelik sayfasına geldiğinizde aşağıdaki linke tıkladığınızda davet kodunda mexc kampanya yazdığına lütfen dikkat edin. Eğer bu kodu üye olurken buraya girmezseniz daha sonra üye olduktan sonra indirim kodu maalesef alınamıyor. İndirim kodunuzu ilk üyelik esnasında girmeye özen gösterin. mexc Global'e girdiniz, üyeliğinizi başlattınız ve hemen şurada yukarıda kazan linkine tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman açılan Kickstarter sekmesinden işlemimizi yapıyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Kickstarter nedir? mexc Global'in düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Buradaki amaç şu: mexc Global üzerinde bir token listelenmeden önce mexc Global bunu üyeleriyle paylaşıyor ve bu listelenmek isteyen tokenları bir sıralamaya koyuyor. Burada en çok oyu alanları öncelikli olarak listeliyor. Bunun karşılığında da tamamen ücretsiz olarak şurada göreceksiniz. Bu oylamaya katılanlara katıldığı oran nispetinde listelenecek token'dan dağıtılıyor. Peki oylamaya katılma şartları neler? Nasıl bu oylamaya katılacaksınız? Söyledik, mexc Global üyeliğiniz olacak. Buradaki oylamalara katılmak için de elinizde M X token olması gerekiyor. M X token mexc Global borsasının kendi token'ı. Aynen Binance'ın B N B'si, Gate nokta i o'nun Gate token'ı gibi düşünebilirsiniz. Burada da M X token elinizde olmalı. Ne kadar çok M X token'la buraya katılım yaparsanız o kadar çok airdrop kazanma şansınız olacak. Şimdi kısaca hemen oralara gelelim. Gördüğünüz gibi Kickstarter sayfasına girdiğiniz zaman aktif olan, bekleyen, zamanı gelecek olan tokenları burada listeliyor. Burada mesela şuraya dikkat edin. Etkinliğin başlamasına kalan süre on altı saat. Yani şu anda sadece bununla ilgili bilgi alabilirsiniz. Daha oylamaya katılım başlamamış. Örneğin şunda oylama başlamış. Etkinliğin sona ermesine kalan süre elli dakika diyor. Bu elli dakika içerisinde burada elimizdeki M X token'la buraya oylamaya katılmamız gerekiyor. Ben hemen sizlerle benim elimdeki M X'leri de göstereyim. Şöyle sağ üst köşeden cüzdan, cüzdan özetine girdiğimiz zaman elimizde tuttuğumuz tokenları, coinleri burada görebiliriz. Gördüğünüz gibi benim elimde de yedi yüz tane M M X token var ve şu anda kullanılabilir durumda. Yani farklı bir etkinliğe katılırsak, M D A projesi gibi farklı bir oy kullanmaya katılırsak o, o süre içinde kilitlenmiş olacağı için buna katılamayız. O yüzden sadece kullanılabilir bakiye ile katılabiliriz. Yani ben yedi yüz M X'lik burada oy kullanma hakkım var. Onu da söylemiş olalım. Peki videoyu çok da uzatmadan hemen hızlıca nasıl bu oylamaya katılıp airdrop kazanacağımızı, ne kadar airdrop kazanabileceğimizi, nasıl hesaplayacağımızı hızlıca paylaşalım. Gördüğünüz gibi bunların etkinliğe başlama süresine daha olduğu için ben etkinliğe başlamış olan, etkinliğin sona ermesine de az bir süre kalmış olan son token'ı ile ilgili oylamaya katılacağım. Hedef oy oranı yüzde beş yüzmüş. Zaten onu çok çok geçmiş gördüğünüz gibi. Toplamda da otuz dokuz milyon M X token bu oylamaya katılmış görünüyor. Yani ben buraya yedi yüz M X token'la katıldığım zaman bu otuz dokuz milyon içerisindeki benim token adedimin bir oranı çıkacak. Ondan sonra dağıtılan ödül havuzundaki beş milyon altı yüz son token'ı benim buradaki oranıma göre bana dağıtılıyor olacak. Hemen şöyle kısaca hesap makinesiyle göstermek gerekirse yedi yüz tane M X token'la buraya katılıyorum. Bölü diyorum. Burada kırk milyona bölelim biz, yuvarlayalım. Karşıma bir değer çıkacak. Bu benim buradan alabileceğim oran değeri. Ne kadarlık token dağıtılıyor? beş milyon altı yüz bin. Hemen bunu beş milyon altı yüz binle çarptığım zaman benim kaç adet token alacağımı tahmin olarak hesaplayabiliriz. Bana bu etkinlikten yaklaşık olarak doksan sekiz adet son token'ı hediye olarak bedava geçmiş olacak benim hesabıma göre. Benim bu doksan sekiz tane son token'dan daha fazla almam için ya katıldığım M X token adedimi arttırmam gerekirdi ya da buradaki toplam oy miktarının az olması gerekirdi. Örneğin burada kırk milyon oy değil de yirmi milyon oy olsaydı ben yedi yüz token'da bu sefer iki yüz tane son token kazanmış olurdum. Yani elimizde M X token ne kadar fazla olursa bu tür etkinliklerden kazanacağımız hediye airdrop token sayısı da o kadar fazla olacak arkadaşlar. Burada her şeyin aynı olduğunu düşünürsek ben buraya yedi yüz değil yedi bin tane token'la katılsaydım doksan sekiz değil dokuz yüz seksen tane son token kazanırdım. Her şeyin aynı olduğunu düşünürsek toplam oyun katılımın, eğer ben buraya yetmiş tane M X'le katılsaydım doksan sekiz değil dokuz nokta sekiz yaklaşık on tane son token elde edeceğimi düşünebiliriz. Bu anlamda buradaki oylamalara katılırken oy miktarının biraz daha düşük olanları seçebilirsiniz ve elinizdeki M X token oranını arttırmayı düşünebilirsiniz. Hazır yeri gelmişken söyleyelim, M X token'la ilgili de uzun vadede gelecek vadeden bir token olduğunu söyleyebilirim. mexc Global kullanacaksanız elinizde her zaman M X olmalı. Şu anda fiyat makul seviyelerde sayılabilir. bir yetmiş civarlarında ilerliyor. İleriye doğru piyasalar düzeldikten sonra yukarıya doğru hareket etmesini beklediğim tokenlardan biri olduğunda yeri gelmişken söyleyelim ve biz videomuza devam edelim. Peki oylamaya katılmak için hemen şuradaki oylamaya katılım butonuna tıklıyorum. Karşıma gelen sayfada kullanılabilir bakiyem gösteriliyor yedi yüz M X. Tümünü seçiyorum. Burada en az on M X ile katılabildiğimizi tekrar hatırlatalım. Örneğin buraya dokuz M X ile katılıyor olsam minimum on tane M X istiyor bizden. Projenin risklerini anlıyorum diyorum. Ancak hiçbir riski yok. Tamamen ücretsiz olduğunu söyleyelim ve burada oylamaya katıl butonuna Tıklıyorum ve oylamaya başarıyla katılmış oldum arkadaşlar. Katılımımı görmek için yine kazana geliyorum. Buradan Kickstarter'a tıklıyorum ve karşıma gelen ekranda şurada sağ tarafta ödül kayıtları var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorum. Daha önce katıldıklarım ve şimdi katıldığım oylamaya yedi yüz tane biliyorsunuz oylamaya kilitlemiştim ve bu burada gözüküyor. Oylama süresi bittikten sonra hak edilen tokenlar cüzdanımıza tanımlanacak arkadaşlar. Onu da şurada görebiliriz. Sağ üst köşede cüzdana gelip kayıtlara geldiğiniz zaman size tanımlanan airdropları şurada diğer linkine tıklayarak görebilirsiniz. Benim daha önce katıldıklarım, farklı etkinliklerden katıldığım işlemlerin airdropları da, tanımlanan airdropları da burada var. Airdroplar tanımlandıktan sonra anında alım satıma konu olabilir. İstediğiniz gibi borsa üzerinden, mexc borsası üzerinden bunları satımını da yapabiliyorsunuz. Ben videoyu yayınladığımda buradaki etkinlikler büyük ihtimalle bitmiş olacak. Ama hiç merak etmeyin. Çok sık burada oylama etkinlikleri yapılıyor. Her zaman Kickstarter'a girerek üyeliğinizi başlattıktan sonra bu sayfadaki oylamalara istediğiniz gibi katılabilirsiniz arkadaşlar. mexc Global üzerinde üyeliği başlatmanızı, üyeliğinizin olmasını size tavsiye ederim. Hızla büyüyen bir borsa. Şu anda mobil uygulaması gelmek üzere. Mobil uygulaması da geldiği zaman çok daha hızlı büyüyeceğini düşündüğüm bir borsa. Bu anlamda fiyat şu anda bir seksen civarlarında, bir yetmiş civarlarında gidip geliyor. İleride G T O konumuna gelmemek için, Gate Token konumuna gelmemek için, çünkü biliyorsunuz şu anda altı yedi dolarlar oldu. Hem yeni tokenların burada listelenmesi, farklı etkinliklerin düzenleniyor olması, kullanıcı sayısını arttırmak için yeni yeni etkinlikler düzenleyecek olması mexc Global'in bize fırsatlar sunacağını düşünüyorum. O anlamda bahsettiğim gibi aşağıda bırakmış olduğum üyelik linkinden üyeliğinizi başlatarak üyelik adımında da kampanya kodunu buraya girerek üye olursanız yüzde on komisyon indirimiyle üyeliğinizi başlatmış olursunuz sevgili arkadaşlar. Benim bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.